The whole idea of today, it started with, can we change our life?
Bugünün ana fikri, hayatımızı değiştirebileceğimiz ve zengin olabileceğimizi sorgulamaktır.
And uh, can we become rich?
Size bir sır vereceğim, hayatımın kırk yılını bir sonraki adımı, bir sonrakini elde etmeye çalışarak geçirdim.
I'll tell you a secret that I spent forty years of my life trying to make the next. I'm a doctor, so uh, you know, you go square, you go to school, you do your homework, you don't get out of line.
Ben bir doktorum, bu yüzden çok disiplinliyim. Okula gideriz, ödevlerimizi yaparız, yoldan sapmayız.
Uh, my parents sacrificed everything for me. So, you know, that's the, the, the classic story of why be a doctor?
Ailem, benim için her şeyi feda etti, bu nedenle doktor olmam gerektiği klasik senaryo budur.
That's because my parents wanted me to be a doctor. And uh, among the choice I had, remember that for them, having the title D R in front of your name, that was, that's mean that you made it.
Basitçe söylemek gerekirse, ebeveynlerim benden doktor olmamı istediler ve ben bunu hatırlıyorum. Onlar için adımın önünde doktor unvanı olması, başarılı olduğumu gösteriyordu.
I said, okay, fine. He's right here in the room, he's like,
Peki, tamam, başardım. İşte buradayım, bu odada.
the man sacrificed everything.
Her zaman benden daha genç görünen adam, benim okula gitmem için her şeyi feda eden adam.
And you know what? I still hate.
Ve biliyor musunuz ne?
But I remember when I, I made the application, it was this.
Okulu sevmem. Başvurumu yaptığımda hatırlıyorum, açıktı, eğer tıpı seçersem en az yedi yıl, dişçilik seçersem yine bir doktor olurum ve sadece beş yıl.
I said, that's seven years, at least. If you're a dentist, so you're still a doctor, that's five years. Is that okay? No. You're still a doctor. Oh, that was really sweat.
Ona sordum, uyuyor mu? Sen bir doktor olacaksın.
So I thought. I can tell you secret I have the doctor.
İyi bir anlaşmaydı.
So everybody
Çünkü yaptım, size söyleyebilirim ki, her gün bu harfleri hak etmeniz gerekiyor.
So here I am, forty years later, earning my stripes, and saying that, okay, so what's next?
İşte şimdi, kırk yıl sonra, rozetlerimi kazanırken ve kendime şunu sorarken buldum, şimdi ne olacak?
I have my car, I have my dog,
Arabam var, köpeğim var, evim var, bir kadın bile benimle evlenmeyi kabul etti.
Is that it?
Şimdi ne yapmalıyım?
I always strive for more, see what's out there and reach for something else.
Daha da ileri gittim.
So here's my real story.
Sınırları zorlamaya, ufukların ardındaki saklı olanı görmeye başladım.
Those of you who know who I am, I'm always, there's always uh, some ideas crazier.
İşte gerçek hikayem. Beni tanıyanlar için biraz çılgınım.
And I created a nonprofit trying to make dental medicine something human.
Daima yeni bir fikrim var.
It was my way to give back.
Dişçiliği daha insan yapmak için bir şirket kurmaya karar verdim.
I was a doctor in the profession. I gave twenty years of my life to the happiness of my parents. Those two letters of D R in front of my name, and it was my time to move on.
Bana bir pozisyon ve bir unvan veren mesleğe geri verme şeklimdi.
I'm very grateful to this profession for one reason. It's that profession embraced me as one of them.
yirmi yıl boyunca ebeveynlerimin mutluluğu için doktor unvanını gururla taşıdım.
I wasn't cut to fit in because I knew how my destiny to succeed.
Hala taşıyorum aslında. Ama artık başka bir şeye geçme zamanı geldi.
Then I succeed because I took care of my patients, and my patients took care back of me. So profession, society, everything that dentists has to do True.
Dişçiliğe sıcak kucak açtığı için çok minnettarım.
I admit, but I, I survived and I tried thanks to the love of my patient.
Doktor olmak için uygun biri değildim ama bu meslek elini uzattı. Doktor olarak başarılı oldum çünkü önemsediğim şey hastalarımla bağlantı kurmaktı.
We go
Sırayla hastalarım da benimle ilgilendi.
the, the person who run all animals cars, if you think a dog,
Stres, depresyon, intihar eğilimleri, bir diş hekiminin başa çıkması gereken her şeyi yaşadım.
So uh, we had a beer one time and we said, hey man, you know, dentistry is the profession with the highest rate of depression and suicide.
Hayatta kaldım. Hastalarım beni korudu. Bununla birlikte çok sayıda harika arkadaşım var.
But look at you, you hate you.
Kendinizi açarsanız, tanışabileceğiniz insanlar inanılmazdır.
You got depressed. How do it?
Onlardan biri bir pazarlama dehasıdır.
It's something, something I did that allowed me to fight that to fight that darkness.
Telus'taki hayvanları biliyor musunuz? Onları çirkin buluyorsanız, onu suçlayın.
So I built a project called Mdex to humanize to put at the center of it.
Birayı içerken bana şunları söyledi, biliyor musun, diş hekimliği, en yüksek depresyon oranına sahip mesleklerden biridir.
So yeah, they are sponsors. But give me two minutes to just sell my
Evet, bir şey hatırlıyorum.
You got a posture. <laughs> So the idea here is
Kendine bak, ne yaptığını sevmiyorsun ama depresyonun yok. Nasıl başarıyorsun?
and mostly dentistry is more than just
Burada özel bir şey var, bu depresyonla savaşmamı, bu karanlıkla savaşmamı sağlayan bir şey var.
we uh,
Bu yüzden Madey adında bir şirket kurarak sağlık hizmetlerini insanlaştırmaya karar verdim.
we succeed to build the first Mdex concept, which is
Sağlık hizmetlerini merkeze almak için sizleri kullanmak istedik. Bunlar sponsorlarım, bu benim şirketim ve bana bu konuşma için iki dakika verildi.
the whole thing is not about connect between a dentist and a patient. That's the trust, that's the success.
Neden hepimiz dişçiye gitmeyi sevmiyoruz?
So I had a beer,
Çünkü zamanımızın çoğunu ameliyat odasında geçiriyoruz.
and now it's time for us to sell it.
Ancak diş hekimliği, ameliyattan daha fazlasıdır.
Having an industry that's very, very
İlişki, bağlantı, güvencedir.
So as we were trying to save
Bu yüzden partnerleri ve finansman sağlayıcıları ikna etmeye çalıştık.
exactly
Daha iyi bir fikrimiz olduğunu, diş hekimliğini devrim yaratacak bir yol olduğunu söyledik.
I have to tell you that I have faith. I invest every dime that I have in that project. twenty years of work into that project.
Bizi dinlediler ve destek verdiler.
So if that project failed, that was it.
Onların yardımıyla yarının diş hekimliğine giden köprüyü inşa ettik.
We that why should do what I have to say?
İnsana yakışır bir diş hekimliği.
Why is Mdex? And uh, remember, I love I love working with our listeners.
Bugün size Modey'in ilk kompleksini tanıtmaktan mutluluk duyuyorum. Bu gökdelenin beşinci katını ve ticari alanını kaplıyor.
Very. So because I had
Bu sadece yeni teknolojiler değil, aynı zamanda bir diş hekimi ve hastasının bağlantı kurma şekli.
as I was more open, met with a friend. He's a producer. He looked at it and said,
Diş hekimi ile hastasının bağlantı kurma ve güven ve uzun vadeli ilişki kurma zamanıdır.
you were trying to sell things to people. People don't like that.
Başarının anahtarı budur.
But share.
You share about your past. You share about
Bu vizyonu inşa etme cesaretini bulduk ve şimdi bunu satmamız gerekiyor.
and you're gonna change the crowd. Stop talking to them.
Ben çok, çok muhafazakar bir endüstride çalışıyorum.
They won't listen. You talk to people like you, people who are trying to save the save the world, people who are trying to make a difference.
Ne kadar muhafazakar olduğunu bilmiyorsunuz.
And nervous.
İnsanları kurtarmaya çalışırken, aynı insanlar bana bakıp, ne yapmaya çalışıyorum?
That was Took him a month before he come back to me and said that, okay, you be starting Toronto.
Deli miyim, diye bakıyordu. Ama sonunda başarısız olsaydım, tüm kırk yıl emeğimi, itibarımı, deneyimimi kaybederdim.
Speak in English. By the way, my English is way better today. But
Meslektaşlarımı ikna etmek ve kaçtıkları bir sorunun çözümünü sunduğumu anlamaları gerektiği bir noktada çıkmam gerekiyordu.
he was playing with me. He was playing with me. I said, okay, by the way, one last thing. You be speaking after Michelle Obama.
İnsanların neden beni dinlemeleri gerektiğini, Mode'in ne olduğunu onlara nasıl anlatacağımı düşünüyordum. Bu insanlar neden beni dinlemeliydi?
And uh, it wasn't a joke. He showed me the, uh, and I'm not the kind of man who will back down something that
Madey nedir? Hatırlıyorum, birçok uzmana denk geldim, hepsi yapılması gereken uzun bir listeyle geldi ve bunun çok yüksek bir fatura ile geldi.
so he looked at me and he was fun. It wasn't a joke.
Bu yüzden yapmam gereken seçenek, diğerlerini ikna etmeye çalışmak için milyonlarca dolar harcamak veya kendi kendime konuşmak oldu.
If you really go on the internet, go watch some TED Talks, and write run and pass, and I'll tell you which one is your
Sonuçta, Made'yi tanıtmak için istedikleri milyonlara sahip değildim. Açık olmanın bir sonucu olarak, çok yaratıcı, sıradışı bir yapımcıyla karşılaştım.
And it worked. We type it.
Hızlı arkadaş olduk. Onunla karşılaştığım sorunları paylaştım. Bana bakarak şöyle dedi, hey, sorununu çözmenin bir yolunu buldum.
So I went back home that night. I went on YouTube, and I started having TED Talks.
Satmaya çalışıyorsun. İnsanlar bunu sevmez.
I spent hours going through TED Talks until I about Michelle William like that.
Satmaktansa, girişimci olarak deneyimlerini paylaşmalı ve farklı bir kitle ile farklı bir düzeyde bağlantı kurmalısın.
It wasn't even
Diş hekimlerine hitap etmeyeceksin, sana benzer olanlara, dünyayı değiştirmeye çalışanlara, fark yaratma arzusuyla yanıp tutuşanlara hitap etmelisin.
so inspiring about little things, about the power, and the music was
Onu dinliyordum ve düşündüm, evet, bunu yapabilirim.
So I started writing down my thoughts.
Bir ay sonra geri döndü ve Kasım ayında Toronto'da başlayacaksın.
When I was there, it's Michelle Obama said so much that I need to write because I was picturing myself on stage speaking French.
Kasım tamam. Toronto, İngilizce olacak. Benim İngilizcem şimdi çok daha iyiydi.
And I'm not that
Ben doğal olarak Fransızca konuşan biriyim.
so I said, yes, I can. Pretty much.
Ama tamam, başa çıkabilirim.
In two weeks, I lined up twenty-one TED Talks.
İşte her şey bitmedi. Sonunda gözlerimin içine bakarak şunu dedi, başka bir şey var.
That was the yes, I said yes to that
Michelle Obama'dan sonra konuşacaksın, eski Amerikan First Lady.
I went back.
Bu bir şaka değildi, bana görüşmelerin nasıl ilerlediğini gösterdi.
I said,
Beni tanıyorsunuz, verdiğim sözden dönmem. Bu konuda biliyordu.
so which one you want?
Bana gülerek baktı.
Bad news.
Çok eğleniyordu.
November, Toronto,
Bir bira al, dostum, sana inanıyorum.
Donup kaldım, çok korktum. O ise benimle alay ediyordu, arkadaşça. Sonunda bir tavsiye verdi, yardımımı istiyorsan, web'e git, birkaç TED konuşması videosu izle ve kariyerinle ilgili iki veya üç tane yaz. Sana en iyisini söylerim.
For those people who past,
Biliyor musunuz? Ben TED konuşmalarının ne olduğunu bile bilmiyordum.
and to me, writing
Çalışıyordum, yemek yiyordum, eve gidiyordum ve uyuyordum. Ama Michelle Obama beni öyle korkutmuştu ki o gece eve döndüm, YouTube'a gittim, TED konuşmaları aradım. Uykulu bir şekilde saatlerce videoları izledim. Sonra, Amiral William McRae'nin ilham veren bir konuşmasına denk geldim, dünyayı değiştirmek istiyorsanız, önce yatağınızı düzeltmeye başlayın. Bu videoyu tekrar tekrar izledim.
what should I do?
Bu bir TED konuşması değildi, çok daha iyiydi. İlham veren kelimeler, ton, müzik direkt Hollywood'dan gelmiş gibi görünüyordu.
Up to the bone, trust
Ve böylece yazmaya başladım.
and I rewrote the whole
Michelle Obama beni takip ederken, iki hafta boyunca yirmi bir TED konuşması yazdım.
I finished
Arkadaşıma geri gittim ve ona hangisini istediğini sordum. Gözleri inanamıyordu. yirmi bir TED konuşması yazmıştım. İlk kitabımı iki haftada yazmıştım. Bana hangisini seçmek istediğini sordum.
having two books
Bu noktada, bu umrumda değildi. Yazarken, sabahları birkaç saat önce kalkardım.
never made it to Paris.
Bu alışkanlığı sürdürdüm. Liderlik, kişisel büyüme ve felsefe hakkında yazmaya başladım.
Then I started writing about leadership, about identity, I can do a mirror.
Bugün, her yeni kitapla insanlığın tarihine damgamı vuruyorum, bir bölüm birden fazla.
For the last six years, I am running a marathon of sprints.
Kelime kelime, bilgi, prestij ve küresel etki kazandım.
I discovered powers that I never even doubted that I had.
Altı yıldır bir sprint maratonunu koşuyorum. Hayal bile edemeyeceğim güçleri keşfettim.
I met with presidents, pioneers, entrepreneurs, ministers, leaders, doctors, even former head of state who knew I am.
Başkanlar, öncüler, girişimciler, bakanlar, vizyonerler, doktorlar ve hatta eski bir ulusal liderle sohbet ettim.
Man looking to make a difference. I even got my son of eight to become a world record author too.
Sadece bir fark yaratmak isteyen bir adam olarak kaldım.
I am as humbled that I am grateful. I did all of that because I was open, because I said yes.
Alçak gönüllü ve minnettarım. Tüm bunları açık bir zihinle yaptığım için, evet, gücüdür bu.
That's my story. That's the power of yes. And I am just beginning.
Ve hikayem henüz yeni başlıyor.
I am Doctor Bak. Welcome to the Alphas.
Ben Doktor Bakım, Alpalara hoş geldiniz.
Yes, it all starts with a yes.
Her şey evet ile başlar.